Kale kuşatma savaşında Svadyalı zırhlı süvari mi piyade mi? Piyade. İnşallah doğru düzgün bir şey yapabiliriz ya. Şimdi zırhlarımın bu kadar iyi gelmeyeceğini biliyorum ama dediğim gibi para kazandıkça gelir diye alıyorum abi bunları. Hmm, bir tane tekel dövüş kılıcı, iki tane kalkan alacağım. Biri sırtımda, biri kendimi savunsun diye. Hadi bakalım. Sa- savunan şey mi? Sarranit mi?
Sen Svadya mısın?
Hı hı.
Ben Sarrani.
Birbirimize düşmeyelim lan.
Ben Sarrani'dim. <laughs>
Ne demek Sarranit'sin?
Yer yoktu.
Ama Sarranit...
Yapacak bir şey yok.
Sarranitli olamazsın ya. Sarranit olabilir mi Terzioğlu ya? Sarranitli olamazsın ya.
Sarranit'te olunmaz. Sarranit'te doğulur. Hadi bakalım.
Hayda. Kapıyı kapatıp kapatıp durmayın lan. Abi Sarranitlilerin aynı. Ben Sarranit hiç sevmedim ya. Hiç oynayasın falan da gelmedi. Sarranit niyeyse bana hep şey geliyor böyle. Üe. Vö.
Ya ben de Svadya'yı çok severim de normalde yer yoktu işte.
Svadya çok iyi. Bence e, Rodok da iyi abi. Kral Gravet falan. Gelin lan. Beyefendi. Efendi efendi. Aç bakayım kalkanını. Kimsin sen koçum? Kendi adamımı öldürdüm kanka.
Abi sen doğaüstü bir yeteneksin.
Kendi kendimizi öldürdük. Bu kaleyi şimdi var ya, içinden geçeceğiz bu kalenin ha. Adamlar tam bir kuşatmanın ortasındaydı. Svadya'nın ekipmanları ağırdır belki, bilmiyorum. Yani ağır olsalar da benim için problem yok. Hoppacık. Kardeş iyi yere kurulmuşsun ha. İyi yere kurulmuşsun. Dur gidelim de bir huzurunu kaçıralım ya okçunun. Birader güzel yere kurulmuşsun ama. Geliyorum lan. Güneşi görmek ister misin? Hadi hadi, hem sırtımda kalkan, hem kıçında kalkan var, hem başımda kalkan var. Arkadaşına mı haber verdin lan? Terzioğlu arkam bende.
Umurumda.
Arkam bende Terzioğlu. Güzel, adamların okçuları indirdik. Oha! Oha, bot gibi çıkıyorlar. Üç kişi çıkıyorlar yukarı. Os Osman ne yapıyorsunuz oğlum lan?
O yukarıdaki üçlü siz misiniz?
Hı hı.
Vurduğum benim de ilk bu ilk gelen.
Hayırdır lan, bot gibi yukarı mı çıkılır öyle? Yapıştır yapıştır. Ne oldu? Bana bir şeyler oldu. Ama arkadaşlar beni vurursanız anlaşamayız.
Biri arkadan elsemin köküne çat diye yerleştirdi. Sıfır kill mi? Lan en azından birini öldürmüşümdür lan. Ege e, bu şeyle yaşamak istemiyorum. Gelip bana bir tur ölür müsün?
Yo.
Bir tur ölür lan. Öl lan. Evet ya, zırhı kadar korumuyor galiba. Ben de öyle hissettim sanki. Oha! Kardeş ocakta yemeğim var. Ben bir gideyim bir tur. Ben dedim böyle bir...
Yedi diyarın en kötü okçusu ben. Oha. Kill aldım. Samet abi kill aldım.
Nereye kadar geri çekileceksiniz? Sen hainsin, ben seninle ilgilenmiyorum.
Ne? Bu kalbimi kırdı ama.
Abi bak, kill almakta sorunum yok. Yani hasar vermekte sorunum yok. Hasar verebiliyorum. Son vuruşu yapamıyorum. Ölmüyorlar.
Düşerek öldü.
Kaleyi ne ara ele geçirdik lan? Svadya Krallığı kaleyi ele geçirdi dedi. Nasıl ele geçirdik peki? En sağlamı Nord'dur. Kral Ragnar mı? Ömrü uzun olsun. Ben Rodok daha çok seviyorum ya. Rodok'un satırı var ya. O Rodok'un satırı çok iyi kanka. Gel Linux, ben seni korurum, gel ya. Benim kalkanın arkasına sığınabilirsin kanka. Ne oldu be? Yine yemin ediyorum şey gibi çıkıyoruz ha. Ya Osmanlı modundan alışayım kale fethetmeye. Ö önü, önü, önden bana verin abi. Önü bana verin. Yat lan aşağı.
Sunucu fullenmiş bu arada.
Ha? Ne olmuş?
Sunucu full.
Maşallah maşallah. Yalnız ben bir kill bile alamadım. Bak ben o kadar vuruyorum. Ölmüyorsunuz bana. Vallahi darlıyorum ya. Kardeşim inme mi indi?
Artık birini de ben öldüreyim ama. Abi bu kale kapıları falan nasıl alınıyor? Kale kapılarını açalım. Kral ne yapıyorsun? İçeri geçeceğim. Müsaade eder misin? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yukarısı ne alemde? Bak yukarıda okçu var kanka. Yukarıda okçu var yani. Yukarıyı salı... Yap. Öldük. Ay. Yorucu bir mücadele. Kesinlikle yorucu dostum. Kendi adamımı mı vurayım? Niye kendi adamımı vurayım? Multi oynuyoruz arkadaşlar. Aynen. Kale ele geçirme savaşı Invasion'dan çıktık. Şimdi de kale kuşatma savaşına gittik. Ee, kale kuşatma savaşında saldıran tarafı Svadya. Sarranid savunuyor. Yaklaşık e, iki buçuk saat kadar Osmanlı senaryosunda yer aldık. iki buçuk saat kadar Osmanlı senaryosunda yer aldıktan sonra e, Native'de birazcık beraber oynayalım dedik. Sonrasında hedef e, Total War'a geçmek. E, Total War Warhammer'ı düşünüyorum. Canavar Adamlar senaryosu özellikle. Sonrasında Ege burada olursa fare adamlar oynayabiliriz. O dört adama karşı burada, üç adama karşı. Lan sen lezelik gibi kersin. Abi imdat. Abi yardım edin. Dört tane adam burada. Aha aşağı düştüm. Ne oldu? Benimle o kadar uğraşmayacaktınız lan. Fadime teyzeyi çıldırtmayacaktınız. Ama bana öl lütfen. O kadar vurdum sana. Abi ne oluyor? Benim kılıçta mı bir problem var? Bir cila atmak lazım galiba. Benim kılıçta bir problem var. Kalradya'nın en adil yöneticisi Ragnar mı? Sen demek ki daha beni görmemişsin. <laughs> Tabii canım, iki okçu oynayayım da kör olduğumu tasdikleyeyim. Ne oldu orada? Hem oradan vurdular hem oradan vurdular, her yerden vurdular.
Bir kere de yandan girelim be. Hep önden girdik, hiçbir şey elde edemedik. Yine friendly fire var Memoli. Kendi kendini öldüreceksin oğlum, yapma. Tamam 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 tamam. Hemen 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 kenardan. Kenardan darlamaca. Güzelsin güzelsin süpersin. Oh oh. Oh no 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 no. Arkadan mı geldiler bir de ya? Evet evet. Pam pam pa pam pam pa pa pam pam pam. Sunucu ne? Ee, şey e, kale kuşatmasında en kalabalık olan sunucu hangisi ise e, şey o. E, sunucu adı burada yazmıyor galiba. Yani pingi en düşük olanlardan biri buydu. E, buraya geldik. Zaten burada oynayanlar vardı. Sonra biz de katıldık. Baya güzel oldu. Kalabalık oldu ya. Ben sevindim. Kalabalık olmasına. Pam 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 pam. Bak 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 bak. Şuradan beyinlere beyinlere çakıyor arkadaş. Şöyle bir kale içerisine girebilirsek. Aha yat lan aşağı. Attım tepiyi. Attım depmüğü. Depmük yemedi. Beyler göt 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 götü koruyun. Götü koruyun. Götü koruyun. Girdim abi içeri. A F K sandım adamı. Free kill'e koşacaktım. Öldüm orada lan. A F K sandım adamı. Free kill alma hayalleri yalan oldu. Tabii canım, destekçi rolünü şey yapıyorum ya. Pompon kız. Lan adam atlıyla gelmiş. Ben bunu bizimki zannediyordum. Yok artık. Sarranit atıyla inmiş aşağı, bizimkileri parçalıyor. Buna ben de dahilim. Şu atı versene bir tur. Şu atı versene bir tur. At sana mı lazım kral? Hah. Ha buyur. Hayır ama ben sen bin diye verdim. Binmeyeceksin mi? O zaman kesmeseydim ben binerdim.
Abi kullanmadığınız her şeyi kesiyorsunuz. <laughs> Adam belki biner diye verdim atı. Adam atı kesti. Evet. Abi bir atlı var bak, şuradaki sarını bir indirmemiz lazım. Aa, eyvallah eyvallah eyvallah. Yürüdük ya, yürüdük yolu. Bir şey, bir şey yok, sıkıntı yok. Avatının binicilik becerisi yetersiz mi? Svadya kaleyi ele geçirdi. Güzel. Ya ben birazcık savunma savaşı görmek istemiştim ama kaçta bitiyor? Skor üçte mi bitiyor? Galiba üçte bitiyor abi. Bizim Svadya ne biçim saldırıyor be. Kim adam kesemiyor lan? iki kill almışım, dokuz kere ölmüşüm. Egeciğim sen de durum ne? Sen ne yaptın?
Ben kesemiyorum.
Kimi kestin?
Kesemiyorum diyor.
Ne kadar kestin?
Bakayım. İki defa öldürmüşüm, altı defa ölmüşüm.
Benim ikiye dokuz lan. Ya kapıyı kapamayın bari. Kanka ok diyorsun, ok bir. Kalkan malkan alın kendinize. Oğlum burası çok şey oldu gene ya. Adama bak, Cüneyt Arkın misali aşağı atladı bizimkilerin arasına. O öyle o kadar uzun boylu değil. Bir saniye şöyle bir kenara geçelim. Kardeş o ciriti bir indir iki saniye. O ciriti bir indir. Bir şey konuşacağım, konuşamadım. Abi bir item değişecek, kurban olayım ya. Bir item item değişecek ya. Çiftel kılıç ver. Kalkansız mı gideceğim oraya? Vazgeçtim ben, ee, birlik değiştireceğim. Zırhlı süvari yap beni. Gerçi zırhlı süvari yapınca elime ne geçiyor? Yine tekel büyük bir kılıç geçiyor. Sırtıma kalkan. Sonra en iyi ekipmanlar. Para var da sanki. Ve en iyi at. E bak ortalama bir şey geldi işte. Atla içeri girebileceğiz mi? Pam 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 param pam. Açın yolu, açın yolu, açın yolu, açın yolu, açın yolu. Victory point bende. Ben tutarım burayı. Abi atlı okçuluğu nasıl yapabiliyorsunuz lan? Ben normal oyunda o kadar yetenek kastığım çarla yapamıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Evet abi, kaleye direkt girmek iyi bir fikir değilmiş galiba. Yani ben en azından bir parça öyle düşündüm sanki. Gel sen de hücum eden tarafa geç Ege.
Aa.
Bu kaleyi savunamazsın.
Yo, savunurum.
Ya düşün yani şimdi Svadya Sarrani'de saldırıyor. Parçalanır lan. Kapıyı kim kapattı?
Ya Svada'da sen varsan yani.
Kapı ne güzel açıktı.
Svadya'da ben varım, ne olmuş? E biz buradan nasıl gireceğiz içeri? Birinin kale kapısını falan açması gerekiyor. Önceden atı böyle geri vites yaparak çıkarttırabiliyordun sanki bak. İn abi, in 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 attan, in attan, attan in. Bir saniye, atla adamların önünü kapatmayayım da. Aynen aynen, buradan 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 buradan. Kaldır kalkanı, sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu. Arkam bende, arkam bende. Benim arkam kimde? Ben vurdum ama onu kill sana yazılıyor. Hep bundan kaybediyoruz. Bak bu oyun takım oyunu. Aha vallahi kill aldım. Fatime teyze. Aha bizim adamlar geliyor. Bizim adamlar geliyor. Oradan da geliyorlar, buradan da geliyorlar. Kuleler bizde. Sardık adamların etrafını. Arkalanma ihtimalimiz yok. Oğlum bunlar nereye konumlandı lan? Şu büyük kaledeler. Ana kalede. Ay pardon. Oy. Araya aldılar. Ama iyi hücumladık ya. İyi hücumladık merdivenden. Aha kapı açılıyor. Ön kapı, ön kapı, ön kapı. Ege savun kendini.
Bayrak altında buluşalım gel.
Geldim ulan. Geldim ulan. Kelin birine de vurdum geldim. Ana vuramadım. Vuramadım. Ona, ulan ne oluyor? Arada kaldık. Birini öldürseydim bari. Girmeden birini öldürseydim ama ya. En azından vakit kazandıracağım lan. üçe on üç mü? Ay. Sal mekanı, sal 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 sal. Bırak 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 bırak. Bura bizim, bura bizim. Ne oluyor lan? Sen oraya nasıl çıktın lan?
Nasıl ya? Nasıl olur bu?
Kardeşim ne oldu? Ha?
Hala bitmedi.
Lan üç sıfır biz alıyorduk lan. Dur şurada surun arkasına geçeyim de iki çorba yiyeyim ya. İki çorba içeyim ya. Tam surun arkasına park ettim. Svadya sürekli ziyafet yapıyor, o yüzden antrenman yapamazlar ama moralleri tamam. Bizdeki Osmanlı gibi.
Biri atın taşakları kafama değdirmeye çalışıyor galiba ama. Çorba içiyordum doğru. Oha lan ne yapıyorsunuz? Tamam tamam tamam, at billurları orama burama değdi. Tamam iyiyim iyiyim. İyiyim, sıkıntı yok, tamam bu şeydi abi, savaşta daha iyi savaşabilmek adına savaşçılara yapılan bir ritüel. At toşpikleri bir milletin kafasına sürtünüyor ki. Tamam abi, kaleye hücum etme zamanı. Yarın, yarın Osmanlı serisinin yeni bölümleri yarın arkadaşlar. Birer saatlik bölümlerde her biri. Her birinde dolu dolu aksiyon vardı. Bazılarında ağzımı tutamadım. Abi bir saniye. Abi Svadyalılar aşağı inmiş. Oğlum bunlar aşağı indiyse gel çıkalım lan. Oğlum çekil. Çekil kenara, çekil kenara, çekil kenara. Bloklama önümü. Değnek. Doğrudan kapıya gidelim dedim de. E, sıkışacağız galiba. Yat aşağı. Ho ho, kalkanımı aldı elimden. Yardım edin beyler. Yardım edin. Açacağız bu kaleyi, açacağız bu kaleyi. İndik aşağı.
Bu kale size yar olmaz.
Lan üç tur aldık, dördüncü postaya atıyor. Sen ne diyorsun lan?
Bu kara Sarenilerin. Aslı kapı.
<laughs> Kapı açıldı ve babuş içeri daldı.
Ben bu filmi daha önce bir yerde gördüm ama.
<laughs> Hepsi peşimde. Yolumu kaybettim. Ağalar pardon. İstanbul nerede? Gösterelim anam diyecekler şimdi bana. Hop bak gösteriyorlar. Ağalar İstanbul. E bak İstanbul'u gösterdi kulağımın arkasına. <laughs> İstanbul'u gösterdi kulağımın arkasına. Benim bu yemekten sonra kesin bir maden suyu çakmam lazım ya.
Kamera niye yok? Yemek yiyorum ya. Evet, bir buçuk saattir yiyorum. Pam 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 param. Dur ya, atı buraya koymayayım da. Bak bu şey. Ee, bu abi terbiyedir, anladın mı? Atı tam kapının önüne koymazsın ki adamları bloklamazsın. Kanki gel gidelim de dalalım be. Arkadaşlarını bloklamazsın, şey yapmazsın, oyun keyfinin içine etmezsin. Bak böyle hani ince minik detaylar. Buranın yukarısında kesin okçu var. Buranın sadece yukarısı mı? Hmm, anladım. Ama ben sırtımı dönemiyorum. Anam anam anam, beyler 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 beyler. Hadi. Hadi.
At niye merdiven çıkamıyor ya?
Yat aşağı. kırkta yılda bir kill alıp yat aşağı diyorum ama o lafın gelişi yani böyle sus pus şey olmasın diye. Yayında böyle sus pus ha diye durmayın diye yani o, o yüzden kişisel olarak algılamayın. Çok iyi oynadığımdan şey yapıyorum falan zannetmeyin ha. Sadece arada laf olsun diye. Ben yani alacağım aklını falan dediğimde hadi gel de Allah'ım falan deyip hırslanmanıza gerek yok. Benim oyunculuğum o kadar iyi değil.
Kaç kilim var?
sekize on altı. Sen de
altı on bir.
altıya on bir mi? Şimdi sekize on altı kötü. Lan Memoli, bana vurduğunun yarısını düşmana vursan şu an aldıydık kaleyi lan. Anca bana vuruyor Memoli. Yukarıya alacağım. Ya bura bizdeymiş zaten. Biri fısık etti böyle bir. Kanka dikkatli ol, dikkatli ol. Arkan, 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 arkan.
Arkama baktım arkan deyince.
Sana demedim ya, Linux'a dedim ha. Arkanda kalkan var gerçi, bir şey olmaz da. İki dakika kalmış. Adamlar bu sefer iyi savunuyor.
Dedim ya bu seyyar olmayacak diye.
Lan dördüncü tur yar olmasa ne olur lan?
Alamaz ki.
E bu kilidi nasıl açacağız? Ah! Vay hainler! Arkamdan gelmişler.
Evet abi bir dakika kırk beş saniye var, sanırım savunacaklar bu kaleyi.
Tabii ya.
Oğlum çek şu atını. İnsanların oyun keyfini bölme. Beygir.
Ata mı dedim bunu yoksa koyana mı?
<laughs> Koyana dedim kanka. Millet kaleden çıkmaya çalışıyor kale merdivenlerinden. Adam kale merdiveninin ortasında bekliyor.
Şu merdiveni bir indireyim de aklınız başınıza gelsin.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Bir şey konuşacağım. Kapıyı aç. Kapıyı bir aç kapıyı. Ama tam beynimin ortasına da yemez. Yeme, yemeyeyim ya. Abi Sarranit bu sefer var ya, harbi çok iyi savunuyor ha. İçeri bile giremiyorsun ya.
Dayak iyi öğrendik.
Adam da merak ediyor, soruyor. Kapıda niye bekliyorsunuz diyor. Adam bana inat bekliyor. Onu şey yapamıyorum ki işte, söyleyemiyorum ki.
Haha.
Korudular abi.
Kolaydı.
Korudular, helal. Bize de bu kadar yeter ya.
Ne oldu kaybedinize?
Lan üçe bir kazandık lan. Elinize sağlık arkadaşlar.